Günaydınlar. Herkese selamlar. Bugün Bakü'den ayrılıyoruz. Azerbaycan'ın ki köy yaşantısı, köy hayatı nasıl, nedir? Onu hep birlikte deneyimleyip tecrübe edeceğiz. Hadi şimdi gidelim. Sabirabad bölgesine yolculuğumuz başladı. Yeni tecrübelerimi ve deneyimlerimi gözlemlemek için mutlaka takipte kalın. Evet, Azerbaycan'dan herkese... Selamlar. Yolculuğumuz başlıyor. Bizim kente, yani burada köy diyorlar. Oraya geldik. Sabirabad'da şimdi Fahri'nin buradaki akrabalarına Bibisi yani halasına geldik. Onlara misafir olacağız. Hadi gidelim. Tanışalım. Hoşbirlik, necəsiniz? Yaxşısınız? Sağ ol. Allah köməyin olsun. Çox sağ ol balam. Çox necəsiniz? Yaxşısınız? Sağ ol, sağ ol. Allah kömək elsin. Təşəkkür edirəm. Sağ ol edirəm. Necə getdi? Getdi, gələcək. Hə, Qalasham görə hansı burdadır? Hə, ha, evdəyik. Hə, heçlər he. yoxdur. İndi gələcək maması geldədi. Tamam. Hə, gündüz kimsə aparıb gələcək. Bu güzel kadın, bu şirin kadın benim dedemin bacısı. Çok memnun oldum. Merhaba kim? Nasılsınız? İyi Fatih. misiniz? Hoş geldiniz. Hoş, hoş geldiniz. bulduk. Nasılsınız? Sağ ol. Sağ ol. Dedem sektir. Sen yah. Sebiliyor. Yah Biz iyiyiz. Hey, siz nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz yerinde midir? Allah aşkına. Sağ ol. Çekmeyin. Ona görə gəldi. Bakını çəkdin, qo kənddə. Həmin şəhər həyatından gələn insanlar kəndə gələndə maraqlı olurlar. Ona görə maraqlı olmaq üçün çəkəsən görə hər şey. Su ağacı, bağçası, nə lazımdır. Hansını çəkməyə lazımdır? Get çıxın yuxarı. <tuhlar> ki şey. O köhneden kalma evdi. 50 yıl bundan kabağı tıkıldı. Şimdi o sökecek. Orada kim yaşıyor? Hiç kim. Özümüz orada yaşamış. Onun dedesi anası. Dedem ona. Dede anası. Evimiz de olur. Onun yerinde başka ev vardı. O da el ara tıkmıştık ki. Ondan denilen yığmağa, vuruzu yığmağa. Ama sizin atavız, anamız orada yaşıyor. Böyle ahara yakın. Balkondan tutdular ki, oraya rahatdır bizi içi. sonra oraya. Ozalanlar sonra. Ozalanlar ha. sonra. sonra. söktük. Hmm. Bu evi tüktük. Şimdi onu sökem benim için. Burada benim otanımda. Hazır Sizin gençliğiniz herhalde. Maşallah. Burası benim otanımda. Bu benim 1964. 1964'ün yılında. kurtaran. En istuktaran vaktindeyim. Dada Şami bu kentte mektubun direktörü oldu. Şimdi mektubun direktörü onun oğludur. He. Kendisi şimdi şey emekli olmuş. Dede bana tutmuş gibi mektubu ben çıkanlar sana 20'liğine yakın ben işledim. Şimdi bir 12'liğine daha işleyeyim. Daha hiçbir yere giremiyorum mektubu. Baba oğul siz buranın eğitiminden mesulsünüz o zaman. <laughs> Eğitim sizden soralım. Eğitim senden iyi. şeir yazdı yəni. Bəli, ha, bir şey şiir yazdı. 3 şiir kitabı çıxıb. İstaharı var. Roman, bir şeir kitabı, bir roman kitabın var. Hədiyyə edirsən, hədiyyə eləyirsən onda. Ya kitab hədiyyə eləyirsən onda xüsusi. Ondan sonra universitetdə oxuyanda mən Azər bolsam Dövlət Dram Teatrında hmm. Səddər Axundovun Məhəbbət Nişanışı komediyasında murtuz rolunda gəlmişəm. Hmm. Azərbaycan de, oyuncu olmuş kendisi. Hə, tələbə olanda həm oyunçu, həm yazar, həm şair, hər şey. Hə, hər tərəfli. İdmançı da olmuş. Həm də bir sporcu. İnsanlar arası 2-ci yer tutdum güreşdə. Güreş. E, hə. Deyin. Mən vaxtilə uşaqlıqda şeir bilirdim ki, vaxtilə. İndi şeirlər mə yoldaşım itdiyinə görə yatğından sıxıb toy xanalarda tamada aparırlar və həmişə toy xanalarda ee indi yaşaşım üçün mən o qədər öz, öz yazdığım şeirlərdən bu bu vəziyyətdə şeir yazmaqım ondan kitab yazmaqım bunlarla məşgul olmaq məyə bəlkə də ömrümü uzadır. Hmm. Darıxmağa imkan gəlmir. Bir şərə etməsin Allahın kürə eliyi ilə sağlamıq da hələ yaşayırıq. İndi şurdayıq biz. Burası Aram bölgəsi gedir Aram Qafqaz bölgəsi, Qarabağ bölgəsi. Hmm. İlk şeir kitabım budur. Məni unutmayın. İlk şeir kitabım. 14-cü də də çıxıb. Ən e, nəsarə. İkinci kitab budur. Gözü yolda qalan mahnılar. Mən çaq o vaxt yazmışam. Hmm. Ama şimdi ya, yaşta pensiyaya çıkarmasa da bulabilir. Sandırdan, sandırdan çıkarmasa. Üçüncü kitabım bu değil. Ömür mene yaz değil. Hmm. Üçüncü kitabım. Sonra dördüncü kitabım da Ebedi Mehabbet Mahalları. Ebedi Mehabbet Mahalları. Beşinci kitabım Kan Yaddaş ve Gurur Membeyimiz. Rus qoşunları Qarbaşağın əmri ilə yenə ki Bakıya hücum elədi. Orda şəhidlərimiz olaraq həsr etmişəm. Qan yaddaşı və qurur mənbənimiz. Hə. Ondan sonra axırıncı da axırıncı da bu kitabdə. Sonuncu kitabınız budur. Yani bir ömrün sonra, daha hı, da ola da bilərik. Bir ömrün sonra, eee, bu kitabları yazmışam. Bir roman Nəşriyyatdadır, bu yaxanda gələcək. Hmm. Yeni roman. Tarix yazır Azərbaycanın qələbəsindən sonra bir dənə əsər yazmışam. Hə, savaşdan sonra. Şeirlər kitabı. O da orada nəşriyyatdadır. 2 dənə də nəşriyyatda hmm. de evdə hazırdır. Vəssalam, <laughs> onu qutaracağam Allah qoysa. Öndən günə ucaldın. Mənim dövlətimsən. Varımsan bala. Mənim külən arzularım sən bala. Gəlişinlə ömür verdin sən mənə. öz adınla bil ki, bağlayam sənə. Sən bahar nefesi verdin qəlbimə. Çiçək açan bir baharımsan bala, mənim gülən arzularımsan bala. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol. Çok Evet şu iki tane kitabı hediye olarak kaptım. Hem bilgileri kaptım hem kitapları kaptım. Rus koşun hüzme Alır burayı tezeden. Esaret aldım. Bir dokuz ay biz müstegül oluruz. Bir dokuz ay e, Azerbaycan Halk Cumhuriyeti hı, hı. E, o, yaşayıp Mehmet Emin Resulzal'dan rehberliğiyle Sosialist partiyasının sədri Fətəli Xan Kövsüdə baş nazir olub o, o dövrdə 1990-a yaşadılar müstəqil Azərbaycanı. Amma Ruslar imkan vermir. Kövsə mahallın və Zəngəzurun alıb verilməyə Ermənistanın ki, Ermənistan dövlət ola bilsin. Erməni torpağımızı alıb Ermənlilərin torpağını, bizim torpağımızı. Yerin də bizim 250 bununla bağlantılı Şalanşir Han orada hanım. İran onların başkentten Azerbaycan'ın Zengezur'un aldı verdiler olarak onlar da bir devlet gibi bir karar oldu dünyada. 5 Eylül vasıtasıyla e, Azerbaycan şekline gitmişti. Özellikle 20 Yanvar Şehitliği burası. E, Nuri Paşa'nın da 1918-20 Eylül yanında Bakü Ermenilerden işgalini kurtarması vesilesiyle orada etkinlikler vardı. Bugün de bu kitap hediye olarak geldi. Çok güzel oldu. Peki şehir, sizin Anadolu'da, sizin Ankara'da, İstanbul'da, Paşa'da, her, her yerde, şehirde yaşayanlar her şeyi pullan alır. Evet. ama biz 80 faiz almıyoruz. Aldığımız 20 faiz ki, mesela banan yoktu gidip banan alır o zaman. Değil mi? Evet. <gülüyor> <gülüyor> o kadar. Azerbaycan'da Evə dəyərli bir misafir qonaq gələndə ev əhli qonağa misafir misafirə çayı bu bucür nälbəkdən, naxışlı nälbəfi və stəkanda ə, verir. Ə, i̇şləməli stəkanda. Biz buna xrustal deyirik. Bu misafirə verilən dəyərdir. Ev xalqı hansı stəkanda olursa içir. Amma Əv. misafirə evdə içilən ə, şeydə çay verilmir. Xüsusi bardaqda və nälbəkdə verilir. Bu bağdandır hə hamısı. Bu bağdandır. Hə, o. Bu da bağdandır. A, bu da bağdandır. Gözəl. Sağ ol, oğlum. Deməli, Fatih bəy. Bu bizim e, gənənəkdə yeməyimiz küftə. Küftə. Ha, e, bu küftədir. Küftə yəni. Küftə. Ha, hə, bir küftə deyirik. Küftə noxubla, kartofla, ət bu görə belə belə yumru. Küftə bu yumru küftə bozbaş. İçinə turşu olur. İçinə turşu qoyuruq. Turşu. Əla. Bu hamısı bağdan. Təbi, doğal. Tabii doğal nohut var, patates var, köfte var. Suyla birlikte arkadaşlar şöyle bir bakalım. Süper. İnanılmaz. <gülüyor> <gülüyor> bu bağın mahsuludur. Bahçenin mahsulu. Domates, biberi, doğru. Bu da bağdan kendileri toşsun koy. Merdiler ara... ki, merdiler. Biz öyle <laughs> bilirük ki, değil, nar der yerde bitir. Ancak əslü, bu nar nə yerdə? biz elə ki, alana <laughs> yani, Ağacda şey. e, olur. Akaz kası anahtarı yerdə bitirmiş. Bu o həmən şey. Bu geçi, bundan yemeye olur. Ağır, ne olmur? Ne olmur? Bizde bu inav gedir, siz bilmirəm. Bizde bu inav. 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 Bir bakayım. Innav, tansiyonu normallaşdırır, aşağı salır. Ondan hmm. sonra... Onun yetişmişleri var. Onun yetişmişleri yumuşak olur, berk olmur, yumuşak. İyi de. Yok, İyde, i̇yi de in... değil bu. İyi değil, değil mi? Diyor bu innabdır bu. Bu innab. İyi de başka şeydi. Hmm, bilmiyorum ben bunu ilk defa yedim. İnnab. Bu için kıllı bu Böyle bir şey. Bak. Takı. Hı. Al takı. buraya gel. Bak. Bak bunlar yetişmişlerdi bak. Bak görürsen renkleri dönüp. Baba ona bakma. Yiyin bakın bunlardan. Yiyin bakın bunlardan. Bu, bu daha şirindi. Aha. Al yokla. Oo bunlar yetişmişlerdi. Üzü bunlar yetişimler. Hı. Hmm. Bana bakın göre. Bak gördün. Hmm, evet yetiş tamam. Yetişmiş. Evet. Yetişmiş evet. bu. Gel. Bu mu? Ha onlar yetişmiş. bu da yetişmişti. Hmm. E, yetişmişler rengi görsen ki saralır. Böyle evet, şu şekilde. Hmm. Hmm. Ne ben çok Böyle bir nahoş bir tadı var böyle hmm. bir şekilde bir dağılıyor aroması farklı. Hmm. Güzel ama. Sen alışık olmadın bir tane. Evet ben alışık olmadım bir tane. Oo bu. Bu nasıl geçmişlerdi <laughs> lan? Çekil gel. Ne zaman hazır? <laughs> İnanılmaz güzel ya. <laughs> Azerbaycan'da köyde. Bunu da yemedim deme. Hı? Bunu. <laughs> evet, şimdi narlara gidiyoruz. Narlar. Buranın meşhur narları. Meles nar. Hı. Meles. Melez Meles nar. Eminliğinden diyorum. Dünyanın en güçlü narlarıdı bunlar. Of. Meles. Bu sort narlar. Hı. Dünyanın en güçlü ve en bahalı narlarıdır bunlar. Yani dünyada en kimeli. En, en güçlü nar de. Bizde var. Mesela Göyçay rayonu nar rayonu. Narçılı rayonu. Aynen. Ancak Göyçay narı bunlara çatabilmez. Hmm. Çünkü buranın torpağı. Niye göre? Buranın torpağları hamısı duzlu torpağlar olup. Şoran torpağlar olup. Bu torpağlarda demir çok olduğuna göre buranın narları çok imel olur. Yani kal değil. Tekminen bunlar bir aydan sonra yetişecek. Aa, Tam yetişmiş. Bir alır. aydan sonra yetişiyormuş. Şirinleri Bizim... var yetişmiş. Şirin nar, o şirin nar da göstereceğim. Bunun adı şimdi ne nar diye geçiyor? Me, melez, melez nar. Melez nar. Melez nar. Nar değil de, İmini bu narlar. Bu narlar. Anca bu narlar. Çünkü bak, bak, nar, yani. budu. nar, budu. Hı -hı. nar budur, ne? esin nar budur. Asıl nar budur. Esin nar var budur. He, nar çubuğu. Sırf nar, nar çubuğu. Nar çubuğu berk olur, sınmır. Aaa. Nar çubuğu <laughs> berk olur. Şimdi bu çubuk diyor, bu yeni pöhredir. Bunu bir vurmuş yansın yandırır Senin Vur. nar çubuğunla? Döverim. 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 Yani nar çubuğu sert oluyormuş. E, sert olur, he, elastik olur, sımmar. Ha. Ama bunlar bir ağ olur, anca e, şirin Burada turşuluk yoktu bu nerede, anca şirin. Yok. Anca şeker bu. Hmm. Şirinler. Şirin hmm. nar. Bunların renkleri bu şekilde değil mi? Ha, Böyle yeniyor. Belli, belli, belli. Ben ilk olur. defa görüyorum. Ha, yani renkleri bu, bu, şekilde be, be, var. be, Ne olur Değer. Ne olur mu? Değer. Şöyle şirin nar. Şimdi bir yiyeceğiz, bakacağız. Ve bu olmuş, Ol, olmuş o, hali yani o, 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 bu, bunun cinsi bu. Abi bu de, tatlı mı? Tatlı içinin rengi de kırmızı değil. Ne? Görelsen diyorsun. <laughs> i̇çinin rengi kırmızı değilmiş ve çok tatlı. Bak. Ha. Bak. Gel tut bak. Ha o partayı. Hmm. Bu şekilde. Boya doya bol bol nar yiyoruz. Şuna bak. Şirin nar. <laughs> Kırmızı değil rengi içi bu şekilde. Olmamış gibi duruyor ama hayır o kadar tatlı ki bunun cinsi bu. Harika. Narlar Narları yığırlar Ukrayna'ya, Rusya'ya gidiyorum. Belarusya, Ukrayna, Rusya. Bizim narlar. oraya gidiyor. Anca oraya. Aslında bunu Ukrayna'ya gidiyor. Aslında Ukrayna'ya gidiyor. Ukrayna. Aslında Ukrayna'ya gidiyor. Aslında Ukrayna'ya gidiyor. Bu narlar. Fatih'im <laughs> sen tadabilirsin. İstersen ilk önce sen tad. Buyur. <laughs> yemeli de Hala yemel e yetişmiyor <laughs> bana. Ama yemeli de. Bunu göstermem lazım Evet çok yanlış bir şey yapıyorum şu anda biliyorum <laughs> Ama Gelip Azerbaycan'da Sabravat bölgesine uğramazsanız Çok şey kaybedersiniz Bunlar harika Var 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 kumanda öl, korkma, o tehlikeli gelip öldürür hücum mu? Ha. <laughs> Fahri korkuyor itten ha, sen itten kokusa ha. İtten ha. ne Yo, Cumhur yok Cumhur yok hee bu kişi diye argatı. Kişi, şey, kişidir, şey, kişidir şey. avrat değildir. Arvat, arvat Ar korkuluydu, o öldü. <laughs> öldü mü? Arvat tehlikeliydi. Tehlikeli miydi? Ne? Evet, bu da başka bir cins olan tuşnar. Üçüncü cins. <laughs> <laughs> tuşnar. <laughs> bu küçük mü oluyor hep böyle? Büyüyor mu bunlar? Bir yol, bir çok büyük olmaz. Bunlar küçük oluyor. En büyük heren. anne. Bunlar var tuş nerede? Tuş ne? Torbası belli olur? Bak buna. O şirin nar okşayıp. Ha şirin nar okşayıp bak. Yani şirin benziyor. Bu <laughs> Çok ekşili. Bu çok ekşiymiş. Bunun zamanı var mı yoksa ondan bu cinsi mi Bu böyle olur. böyle olur. Bunu herhalde erik gibi tuzlayarak yiyeceğiz bunu. <laughs> Bunun cinsi çok tuz şey ekşi. Tuzlayacağız bunu. Ah, eynen tuz lan. <gülüyor> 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 Sesar kuşları babalar. Uçuyor mu bunlar? Ha, uçuyorlar. E ee, kaçmıyor mu <laughs> bunlar? Yok kaçmıyorlar. Yine yüz bağlarına girecek. Sadece canım. Bunu atlarım kesimle yine atlarım gayet hesabı. İnek bana çok kötü bakıyor. Yok yok korkma. <laughs> bir de kendi işini de görüyor. Dövüş, Dövüş mü istiyorsun? Baka baka. <laughs> Bak Sezar kuşu gidiyor. Çok farklı bir... Buna eti yeniyor mu bu kuşun? Evet, belli belli. Oho. Sezar kuşu diyorlarmış buna burada. Hörmetsizlik görmemişim. Hürmet görmüşüm. Hmm. De, var. Bu kettemem. Bir defa bununla dalaşmamışım. Bir de, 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 de söylememişim. Hmm. biz <laughs> elə ailə olmuşuq. Çox çətin bir şeydir. Dar, o evliliği qorumaq çox çətin bir şeydir. Məndə bir dəfə mənim nə döğülməmişəm, nə söğülməmişəm. Bu nəticəni saxlamışam. Nice hmm. Bəli. Ayso. Çənddə də öz namusumla, qriyyətimlə özümü qorumuşam. Çənddə hmm. hörmətim var. Başım açıqdır. Bəli. Hamının yanında 1000 kişinin sinəcirəm, çıxaram. Hamı mən xanım, sən mən nə qər qadını olmuşam mən qardaşımla gələndə bu kəndə hmm. söyünə söyünə gedib ki, bazımı tərifləyirlər. Hamı deyir ki, halal olsun, bunu evdən çıxardan atıya, anıya. Saçım. Hmm. Hmm. Mən evdar olandan sonra atam bura 2 dəfə gəlib, rəhmətlik. Hmm. Bir dəfə təzə gəlmişdim gəlib, 4-5 ay idi. Bir dəfədə elə bunlar özlərinə Bir dəfədə şafaq şafaq qucağım dedi, 2 dənə evladım var idi. Atam bizə gələndə keyf mədəm var idi. Atama, onda most yad yox idi, dərə idi, Kürdən bəri hə, hə, keçirdilər. Hə. Atama deyiblər ki, halal olsun sənə. Sən yaxşı qız çıxartmısan evdən. Mən bu kənddə neçə il qaynana da saxlamışam. 15 il qaynana saxlamışam, 17 il də qaynatamı. Hı -hı. Qaynatam xəstə, qaynanam da xəstə yatıb. Onların dəvəmə mən də başa getmədim, Bakı-də. Hə, biz va saxlamışıq. Oram. Elə saxlamışıq ki, biz bu Onların yanında uşaq qucağına götürməyib, atasının hmm. yanına. Hmm. Hörmət ilə. Bir hörmətlə, hmm. bəli. Bir dəfə məni adımla çağırmayıb, atasının yanında. Nə çağırıb Bibi? Bə? Məlağlıdır mə. Heç heç çağırmırdı. Şey elə deyirdi, yetilənşi filan ilə adımı çağırmırdı. Hmm. Bir də mənim hansı idi? Gündüz gəldi, aldı məni qucağımdan, atdı mənim qucağıma. Yo, uşaq gəldi onun üstünə, bu itələdi uşağı dalaçı, atasının yanında qucağına götürmür. Anası hirsəndir, gəldi uşağı götdür, qoydu qucağına. Dedi, va burada duracaqlar. Belədir. Evet, Allah haqqət. İndi balalar, məşallah, indikilər balalarımız, həm uşaq gəlir. Bu balalarımız bu bizi kimi olmayıb. Gündüz görəcəksiniz. Allah nəvəsün nərar. Gündüz. Allah hamd olsun. Nəslə. Niyə va? Dilgədi bir şey deyəndə gəlir. Niyə var axşam birdir? Ey, xala zəng elib deyir, şü gəlin çatılmaz. Hə. Axşam birdir deyəndə, hə, də indi gündə gələ bilməz axı. Qaynana, qaynatalı, baba, şura. Baba yeyib çərə. Bu mənsuriyim. Yemirəm, mən, mən, yiymirəm, mən. az yeyirəm. Kiçik hmm. şey, balkonda şey ediblər yatmaq evet. üçün gecə. Yer salmışuq. Nati, bunları salmışuq yerə, özümüz oturmuşuq söhbət eləyirik qırağda. Birdən Fəxr nəzarət atlandısa qırağa. Mama, içəridə kärtənkələ var, kärtənkələ. <laughs> az kärtənkələr nə qayır? Əllərə də de deyir ki, bibi bərkə var. Dedim axı bizdə sıçan yoxdur, onda qamış tərtənkələ ola. <laughs> o da tərtənkənin deyilmiş, e. mi sənsə sapov belə balaca <laughs> ipi, ipi görmüşəm tərtənkələ. Tərtənkə <laughs> nə qışqırdı? Ay mama. Ha, nə qədər güldük. Ellərə də inan etdi, bibi bərkə var. Dedim axı vallahi bizdə sıçan da yoxdur evimizdə, nə din tərtənkələ ola. Allah hakkı. Vallahi ay dede çok korktu. Buyurun özü baba çok <laughs> kompetentli. Mürebbe. Mürebbe. Her bu... Bir Azerbaycanlının çayla içtiği Evet tam onu söyleyecektim. Bu gördüğünüz her yere gittiğimiz zaman ikram edilen beyaz ediler. kirazın şeyiydi. Evet murebbeşle. beyaz kirazın kiraz mürebbesi. Yani, beyaz kiraz tatlısı. Reçel. Aynen. Biz reçel diyoruz buna. Aynen. Reçel diyoruz. İsterimler. Hmm. Şimdi balana hazır da satırlar, ekiller. Hmm. Görürsen hmm. balaca balaca kettir. Bizim torpağımız o yetiştirmir. Soyanda xay. Evet, balaca balaca hmm. Güzel. Tamam. Yanına Yarın seher vakti. Görüşmek üzere. Kendinize hoşça bakın. İyi günler diliyorum. Görüşürüz. Geceniz hayra kalsın. <laughs> Hadi geceniz hayra kalsın. Sağ Gehtik. Ol.